والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله ربنا العظيم. الفاتحة.
Ha, bugün buraya Filistin'i işgal eden Siyonist İsrail'lerin Türkiye'deki ziyaretini protesto etmek amacıyla toplandık. Mavi Marmara Derneği'nin Türkiye'nin genelinde yaptığı bu basın açıklamasını biz de Bitlis'te yapıyoruz sivil toplum örgütleri olarak. Basın açıklamasını okumak üzere Muhammed kardeşimizi buraya davet ediyoruz. Muhammed kardeşim buyurun.
İşgali tanımıyor, işgalci İsrail rejimini, işgalci İsrail rejimiyle işbirliğini kabul etmiyoruz. yirminci yüzyılın başlarında Orta Doğu'da ciddi kırılmalar, bu kırılmaların getirdiği büyük değişimler yaşandı. Bölgenin hakim gücü Osmanlı'nın zayıflamasıyla uzun yüzyıllardır adalet ve barış çınarı altında yaşayan bu coğrafyada kanla işgal tarihi yazılmaya başlandı. Bu süreçte önce Hristiyan Siyonizmi, ardından Yahudi Siyonizminin girişimleri sonucunda dünyanın pek çok yerinden Yahudiler bölgeye getirilerek Filistinliler yerlerinden edilmeye başlandı. Bölgeye gelen Siyonistler, Manda rejiminin de çabaları ile silahlı çeteler oluşturarak yerli halkı yerinden etmeye çalışmış, kolonileşme faaliyetleri içine girmiştir. Etnik temizlik diyeceğimiz bu süreçte sistematik bir soykırım yaşanmış, yüz binlerce Filistinli yerinden edilerek İsrail İşgal Devleti kuruluşu ilan edilmiştir. Bugün geldiğimiz noktada Filistin topraklarının neredeyse tamamı apartheid İsrail rejiminin işgaline uğradı. Kurulduğu günden itibaren bölgedeki hak ihlallerine devam eden İsrail, uluslararası hukuku ayaklar altına alarak bölgede bitmek bilmeyen bir kriz sarmalı üretmiştir. Bu kriz sadece Filistin toprakları ile de sınırlı kalmamış, dalga dalga tüm dünyayı etkisi altına almış bir virüse dönüşmüştür. İsrail'in son yıllardaki karnesine baktığımızda hemen hemen her gün ayrı bir hak ihlali ve yerinden etme ile geçmiştir. Çocuk, yaşlı ve kadınlar üzerinde uyguladığı sert ve acımasız politikalar ile milyonlarca insanın yerinden edilmesi, evleri yıkarak toprakların işgal edilmesi, mabetlere saldırarak din özgürlüğünün elinden alınması bu ihlallerden yalnızca bazılarıdır. Filistinlilerin yaptığı insancıl gösterilere uyguladığı orantısız güç ile binlerce gencin sakat kalmasına ve bir ömür boyu tekerlekli sandalyeye mahkum olmasına sebep oldu.
Son yetmiş yıldır Orta Doğu'da sadece problemden, kandan ve gözyaşından beslenen Siyonist işgal çeteleri sadece Filistin için değil, Türkiye için de bir güvenlik sorunudur. iki bin onda, iki bin on yılında insani yardım taşıyan Mavi Marmara gemisine uluslararası sularda yaptıkları hukuksuz saldırı ile dokuz vatandaşımız şehit edilmiş, bir vatandaşımız ise dört yıl boyunca komada kaldıktan sonra şehit olmuştur. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Bu saldırı sonrasında yaşanan süreçte Mavi Marmara Derneği olarak tam on iki yıldır süren hukuk mücadelesine başladık. Ailelerimiz ve arkadaşlarımız adına ulusal ve uluslararası mecralarda yaptığımız kişisel başvurulara gayri hukuki şekilde engel olunmaya çalışıldı. Türkiye mahkemeleri taraflı tutumu ile insanların hak ve hukuk arayışlarına engel üstüne engel koydu.
İsrail kahrolsun İsrail, kahrolsun İsrail, kahrolsun İsrail.
Bu süreçte apartheid İsrail güçleri Türkiye'de, Türkiye'ye onlarca söz verdi. Gazze'de hala devam eden karadan ve denizden ambargonun kaldırılması, Kudüs'te bulunan Müslüman nüfusun taciz edilmesinin durdurulması, İslam dininin kutsal mekanlarından biri olan Mescid-i Aksa'daki saldırıların önlenmesi ve Filistinlilere seyahat, din özgürlüğü tanınması gibi yerine getirilmeyen onlarca söz verildi. Yaşanan bunca sıkıntının hesabı hala sorulmamışken ve bu hukuksuz saldırının üstüne Türkiye devleti yöneticilerinin işgalci apartheid rejimi İsrail ile başlattığı siyasi yakınlaşmayı anlamakta güçlük çekiyoruz. Türkiye'nin de milli güvenliğini tehdit eden çeteleri ve örgütleri fonlayan on beş Temmuz darbe girişimin, girişiminin bir tarafgiri, Orta Doğu'daki kronikleşen birçok problemin esas tetikleyicisi olan bu yapı ile siyasi yakınlaşmanın daha büyük problemlere kapı aralayacağına inanıyoruz. Apartheid rejiminin en önemli özelliği iktir, istikrarsızlıktan ve problemden, besle, problemden beslenen bir gelenekte oluşudur. Kıymetli basın mensupları ve değerli dinleyiciler, şunu tekrar ifade etmemiz gerekir. İsrail verdiği sözleri asla tutmamıştır. İsrail bölgedeki istikrarsızlıktan beslenmektedir. Siyonist inancın temelinde kendisi dışındaki bütün din, dil ve renklere yaşam hakkı tanımamak yatmaktadır. Buradan siyasi yetkililere sesleniyoruz.
Türkiye tarihi mirası ve kültürü ile dünyanın bütün bölgelerine adalet ve yardım götürmüştür. Devlet geleneği olarak teröristlerle, haydutlarla ve hırsızlarla işbirliği içinde olunmamıştır. İsrail'in senelerdir tüm Orta Doğu'da finanse ettiği terör ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarını katlederek sergilediği şımarık tutumu görmezden gelerek siyasi bir yakınlaşmanın daha daha büyük problemlere yol açacağını biliyoruz. Apartheid rejimi İsrail'in Türkiye'nin dış politikası için de bir tehlike olduğunu iyi biliyoruz. Halkın iradesini yok sayarak ve kendi vatandaşlarının hukuki mücadelesi hala devam ediyorken bu tür bir yakınlaşmanın ülkemizdeki adalet sistemini yerle bir edeceğini iyi biliyoruz. Gelin bu yanlıştan yol yakınken ayrılın. Kendi vatandaşlarının hukuki mücadelesi hala devam ediyorken bu tür bir yakınlaşmanın ülkemizdeki adalet sistemini de olumsuz etkileyeceğini iyi biliyoruz. Mavi Marmara'nın, Hatay'da verdiğimiz şehitlerin, Gazze'deki ablukanın, Mescid-i Aksa'ya saldırıların hesabı sorulmadan İsrail ile başlayacak bir normalleşme sadece bölgedeki krizlerin daha da kurumsal zeminlerde karşılık bulmasına sebep olacaktır.
Ya Rabbi, kahreyle şu İsrail'i. Hakkın gazabına tutul İsrail. Ağzında kurusun yalancı dilin. Silinsin dünyadan bütün İsrail. İsrail bulasın Allah'tan bela. Yanıp yıkılasın, haberin gelsin her taraftan. Hakka savaş açtın sen bile bile. Çağın son Nemrud'u batır İsrail. Yahudi kurusun, kalmasın soyun. Çoluk çocuk yaktın yaparak oyun. Zulüm edenler, Hitler'den betersin seni güdenler. Veylül kuyusuna atıl İsrail. Beynin kanser olsun, gözün çürüsün. Dünya alem senin üstten yürüsün. Firavundan beter bela bulmayı çare bulasın. Dermansız dertlere itil İsrail.